Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin yegane maliki, Yüce Mevlamız. Bereketin, bolluğun ve paylaşımın yoğun şekilde yaşandığı, bağışlanma, arınma ve huzur mevsimi, yılın en hayırlı ayı olan büyük özlemle beklediğimiz Ramazan ayına bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Ya Rabbel Alemin, yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Bu manevi mevsim Ramazan ayını en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ramazan ayının feyzi ve bereketi üzerimize daim olsun. Bu mübarek ayda dualarımız kabul, oruçlarımız makbul olsun. Ramazan ayının bereketi hanemize, hoşgörüsü gönüllerimize, sabrı ruhumuza dolsun. Ramazan'ın rahmeti ve bereketi hepimize nasip olsun. Ya Rabbel Alemin, kayıtsız şartsız sana teslim olmamız, emir ve yasaklarına gönülden boyun eğmemiz için bize yardım et. Bizi ve soyumuzdan gelenleri sana teslim olanlardan, senin dinini yaşayanlardan eyle. Bize nasıl kulluk yapacağımızı göster. Kulluk görevlerimizi yerine getirmede yardım et. Kusurlarımızı ve günahlarımızı ise affet. Tövbelerimizi kabul et. Senin merhametin sonsuzdur ve tövbeleri kabul edecek olan ancak sensin. Kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları ve ibadetleri kabul et. Senin rızana uygun ve Müslümanca yaşamayı, bu dünyadan senin hoşnut olacağın şekilde imanla ayrılmayı nasip et. Ey alemlerin Rabbi, senin mülkünde ve uluhiyetinde ortağın, eşin ve benzerin yoktur. Senin emir ve yasaklarına gönülden teslim olmak için imanımı kalbimde perçinle. Allah'ım, sen bizi bağışlamazsan maddi ve manevi olarak en büyük zarara uğramış oluruz. Bizi nefsimize, şeytana ve kötü kullarına terk etme. Bizi zalimlere ve kötülere arkadaş ve destekçi olmaktan koru. Müslümanca yaşamayı ve Müslümanca ölmeyi nasip et.
Ya Rabbel Alemin, manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Ramazan-ı Şerif'in feyzinden istifade eden, ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, gelişiyle gönüllerimizi aydınlatan rahmet ve bereket iklimi Ramazan ayının kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailemize, ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirerek insanlığın hidayet ve barışına vesile olmasını nasip eyle. Allah'ım oruçlarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Kendimizi haramlara karşı oruçla tutmayı, gözümüzü, gönlümüzü haramların işgalinden kurtarıp selim bir kalp ve arınmış bir yürekle huzuruna çıkmayı nasibi müyesser eyle. Ramazan vesilesiyle dünyevi fitnelerden kurtulmayı, Ramazan'la bize sunulan altın fırsatları gereğince değerlendirebilmeyi, oruçla kendimizi tutmayı, teravihle yeniden dirilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin.